Herkese iyi akşamlar diliyorum. Maalesef bu akşam Türk futbolunun ve Türk hakemliğinin ne olduğunu bilmek, duymak, görmek isteyenlerin bu maçı seyretmesi lazım. İlk yarı, ilk yarı, ilk yarı hakemin yapmış olduğu, vermiş olduğu tamamen taraflı ve yanlı kararlar. Rey'in pozisyonunda ilk yarıdaki e, bizim kırmızı kart beklentimiz. Ondan sonra avuta çıkan bir pozisyonu korner verip golü yememiz. Ondan sonra Koita'nın pozisyonu. Ondan sonra attığımız e, nizami golün sonrasında golün iptali ve ondan sonra da oyuncumuza verilen kırmızı kart. İkinci yarıda yine Rey'e yapılmış bir pozisyonda penaltının verilmemesi. Arkasından bütün ikili ya e, oyun içerisindeki ikili e, mücadelelerde e, rakip taraf, e, rakip tarafına verilen e, kararlar, lehine verilen kararlar. Neresinden bakarsanız bakın bu akşam tamamen bir facia. Yine söylüyorum. Federasyon yetkililerine ve M H K'ye sesleniyorum. Bu maçtan sonra bu hakeme vereceğiniz puanları göreceğiz. Bu hakemle ilgili nasıl kararlar vereceksiniz onu da göreceğiz. Bu hakem ilk yarıda bizim Fenerbahçe maçını da katleden hakemdi. O maçtan sonra da çıktık konuştuk. Bize cezayı verdiniz ama bizi susturamazsınız. Sivasspor'un hakkını hiçbir zaman hiçbir yerde yedirmeyiz. Bu işi ya doğru layıkıyla yapsınlar ya da bıraksın yapmasınlar. VAR hakemleri de sizin de isimleriniz belli. Sizin de her maçta yaptıklarınız belli. Buraya bakın, ilk yarıdaki Başakşehir maçında da bize yine buna benzer kararlarla maçı döndürdünüz ve gerekli üç puanı gerekli yerlere aldırdınız mı aldırmadınız mı? Aldırdınız da size göre ne oldu bilmiyoruz ama bize göre ne olduğu belli. Yeter. Bizle uğraşmayın. Bizle uğraşan sonunda cezasını Allah tarafından büyük görür. Bu işte hak var. Bizim iddiamız olsun olmasın. Her takımın, yirmi kulübün her hepsine eşit, adil maç yönetin. Böyle rezillik olmaz. Bu adamlar nasıl çıkıyor da maçtan sonra gidip evinde rahat rahat uyuyorlar? Hiç utanmıyorlar mı acaba diye de kendimize soruyoruz. Yazıktır, günahtır. Burada Türk futbolu kaybediyor. Yabancı VAR hakemleri geldi. Ey Türk VAR hakemleri! Biraz kendinize çeki düzen vermediniz mi hala? Ey Türk hakemleri! Kendinize biraz çeki düzen vermediniz mi hala? Ayıptır ya. Yazık yani. Ha bu konuşmalarımdan sonra bana ceza falan da hiç vermeyi düşünmeyin. Bana ceza değil, ceza verilecek kurumlara cezayı verin. Yeter. Bu sene elli senede yaşamadığımız rezillikleri biz bu sene Türk futbolunda yaşadık. Ve bunun da müsebbipleri belli. Yeter.
Adil olun, gördüğünüzü çalın. Korkmayın. Başka hesapların içinde olmayın. Burası Anadolu'nun göbeği. Sivasspor'la da kimse oynamasın. Türk futbolunun bu sene içinde bulunduğu ve Türk hakemliğin bu sene içinde bulunduğu durum belli kardeşim. Neyin bağlantısını kuralım? Rezilliklerin hepsi ortada. Ayıptır. Şu hakem şu, şu maçı eğer futboldan azıcık anlayan birisi doksan dakika seyretsin, benim yaptığım yorumların yüz kat daha fazlasını yapar. Şu an konuşamıyorum, terbiyem müsait değil. Daha başka şeyler de söylerim. Onlara hak ettiği dilden de konuşurum ama terbiyem müsaade etmiyor. Ayıptır. Herkes işini yapacak. Hakem sen hakemliğini yapacaksın. Sarı forma giymeyeceksin, başka forma giyeceksin. Kardeşim adam zaten bizi maçı maçtan düşürmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Ve on kişiyle aslanlar gibi ikinci yarıda da mücadele ettik. Çocuklara da buradan teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ayıptır. Kimin ne hesabı var bizi ilgilendirmiyor. Bizi kendi kulübümüzün içinde bulunduğu durum ilgilendiriyor. Yeter. Hani yeter diye bağırılıyor ya. Evet. Biz öyle sesi kısık yeter diye bağırmayız. Burası elli sekiz yıllık bir kulüp. Herkes aklını başına alacak. Bizle ilgili karar verirken on kere değil yüz kere düşünecek. Yeter, ayıptır ya. Günahtır yani. Hiçbir vicdanları yok bunların. Nerede bırakıp geliyorlar vicdanlarını? Türk futbolunun hali ortada ya. Bu Türk futbolunun halini görüyorsunuz. Türk hakemlerinin de halini görüyorsunuz. Ya bu bir maç bu kadar katledilemez ya. Bir maç bu kadar katledilemez. Ayıptır yani. Sonra Türk futbolu niye gelişmiyor? Gelişir mi ya? Nasıl gelişecek? Bana birini söyleyin. Nasıl gelişecek? Hangi maçtan zevk alıyorsunuz seyrettiğiniz hangi maçtan? Adam ceza sahası içerisinde üç dakikada faul kullandırmıyor. Böyle bir şey olur mu ya? İlk maçta aynı hakem Crespo dışarı çıkarıyor, tekrar içeriden dışarı çıkarttırıyor. Sen nasıl hakemsin diye sorarlar. Sorsunlar, yetkilileri sorsun. Onların amirleri sorsun.